Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salat ve selam ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Dede ve Ninenin Mirası bölümünü okuyoruz. 4713. hadis. İbn-i Zübeyir radıyallahu anh'ın anlattığına göre Ehl-i Küfe kendisine yazarak dede hakkında sormuşlardı. O da şu cevabı vermişti. Hakkında Resulullah Aleyhisselam'ın ben bu ümmet içerisinde birini kendime halil seçseydim onu seçerdim dediği kimse, yani Ebu Bekir radıyallahu anh, dedeyi miras meselesinde baba yerine koymuştu. 4714. hadis. İmran İbni Husayn radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam'a bir adam gelerek oğlumun oğlu vefat etti. Ondan miras hakkım nedir diye sordu. Aleyhisselatü Vesselam sana altıda bir var buyurdu. Adam dönüp gidince geri çağırdı ve sana diğer bir altıda bir daha var buyurdu. Adam dönüp gidince tekrar çağırdı ve diğer altıda bir hak değil fazladan bir ikramdır buyurdu. Ebu Davud der ki Katade şunu söyledi. Sahabe Resulullah Aleyhisselam'ın bu kimseyi başka hangi varisler olduğu halde varis kıldığını bilmiyor. Katade devam eder ki dedenin tevarüs ettiği en az miktar altıda birdir. 4715. hadis. Muaviye radıyallahu anh anlattığına göre kendisine dedenin miras payından soran Zeyd İbni Sabit'e şöyle yazmıştır. Bana yazarak dedenden soruyorsun. Doğruyu Allah bilir. Bu mesele ancak Umera'nın yani halifelerin hükmedeceği meselelerden biridir. Ben sizden önce iki halifeyi gördüm. Onlar ölenin tek bir kardeşi ile verasete iştirak eden dedeye malın yarısını veriyorlardı. İki ve daha fazla kardeş olması halinde üçte bir veriyorlardı. Erkek kardeşler çok da olsa dedenin payı üçte birden aşağı düşmezdi. 4716. hadis. Büreyde radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam büyük anneye önünde ölenin annesi olmadığı takdirde altta bir pay koydu. Ölen torunun annesi olmadığı takdirde büyük anne torundan altta bir miras düşüyor. Eğer ölen torunun annesi hayattaysa büyük anneye mirastan pay düşüyor. Bu arada büyük anneye, anneanne ve babaanneye olmuş fark etmez. Hükümler birdir. Bunlar fıkıhla ilgili hadisler. Biz detaya girmiyoruz. Doğrusunu Allah bilir. Biz bereket olsun diye hadisleri okuyoruz. Velhamdülillah.